Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir sizden gelenler serisiyle birlikteyiz. İlk oyunumuz Big Bass Hold and Spinner'da başlıyoruz. Bu oyunu gönderen, hatta bütün bu oyunları gönderen arkadaşlarımıza çok çok teşekkürler. Oynadığımız siteler kazandırdığı üzere yorumlar kısmında sabittir. Yorumlardan oynadığımız sitelere ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de yayınlanmasını istediğiniz güzel, yüksek kazançlarınızı, max winlerinizi Telegram'dan bana iletebilirsiniz. Telegram kanalımız aktif. Telegram'da oyunlarla ilgili hem sohbetler, muhabbetler ediyoruz, hem taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Hem de o kazandı, bu kaybetti vesaire birbirimizle sürekli bir fikir alışverişi halindeyiz. Bakalım Big Bass Hold and Spinner'dan ne kazanmış dostumuz. Sizlerde keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. Hop, bir tane daha geldi. 2x'e geçmezse hiçbir şey ödemeyecek neredeyse. 126 lira. At bir tane daha attı. 176 lirayla 2 çarpana an itibariyle geçti. Bu balıkçıları da seviyorum. Özellikle balıkçıyla başlamak istedim. Daha sonraki kazançlarda Tanju var, Recep var. Hepsi çok güzel kazançlar gönderdi. Hepsini tek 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 yayınlayacağız birazdan. Oh yeah, bu güzel. Bu güzel bir mega win. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şeyler olacak burada. Güzel. 3 çarpana da gider gibi gözüküyor şu an için. 70 lira çok kayda değer bir şey olmasa da 5 liralık bir oyun. 500 lirayla satın alınmış bu oyun arkadaşlar. Genellikle zaten şöyle hani 1000 çarpan, 2000 çarpan, 3000 çarpan, 5000 çarpanları falan satın alımlarda görüyoruz. Çok çok nadir spin çevirirken denk geliyor. Bilginiz olsun. Yani hani ben de çevirdim işte 5 liradan değil ben 10 liradan girdim ama bana hiç böyle gelmedi falan diyenler varsa muhtemelen çevirirken girmiştir. Satın alımlarda çoğunlukta vermiyor yani. Hadi 3 çarpandan artı 1 aldı. Gayet güzel gidiyoruz. Ay ay ay. Hadi bakalım 3 çarpanla devam. 3 tane daha gelirse diye düşün, gelir bence aynen. Bir tanesi geldi bile. 3 tane gelir ve 10 çarpana da gider bu oyun. Umuyorum şöyle bir 5000 liranın üstünde bir kazanç vardır.
Burada ne kadar var? Böyle 160, 210. Güzel, 630 lira. Gayet güzel. Bak yarım saattir attığı balıkları tek seferde aldı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. 1 lira nedir ya? 1 lira sayılmaz. Konuya dahil değil 1 lira. Ay bu ekrana gelseydi ya çok güzel olurdu. Yani 35 çarpı 3. Hadi bir tane daha at. 10 çarpana gidelim. Hadi. Haydi. Yaparsın sen, aslansın kaplansın. Hadi lan. 2 spin kaldı geriye. Hop geldi. Vallahi de geldi. Çok güzel geldi. 35 45 çarpı 3. Yüksek bir şey gelmedi ama yine de geldi. Big win. Değil mi? Yanlış hesaplamadım. Aynen big win. Hadi giderek bir tane daha son spin daha at bari. 10 çarpana girdi zaten. Gayet güzel gidiyor şu an için. 1678 lira ama. Yapma be. Burada da bunu vermezsin arkadaş ya. 10 çarpanda da 100 lira ödemezsin ya. Heh, aynen. İşte bu. 1500 lira. Oho, gayet güzel. Gayet güzel. Tebrikler. Evet. 3300 liraya ulaştı. Bazuka patlıyor. <clears throat> Dedi. Gönderdi bazukayı. 25, 50, 50, 25. Aha 150, 1500 daha. 1500 daha. Süper. Gayet güzel. 4800 lira oldu. 6 spin var. Aha bir tane daha geldi. Bu kaç? 75, 150. Yine 1500. 1500'e kafayı takmış. Olsun göndersin. 6300. 1000 çarpandan fazla aldı. Var mı başka peki? Var. Patlat bakalım. En az bir 1500 daha. 25, 110, 1100. Olsun. Olsun. 1100 de güzel. Gayet. 7400 lira. 1500 çarpan oldu neredeyse. Oy geçti. 500 de buradan.
Harika mısın sen ya? Çok güzel. Son iki spinde de muhtemelen bir şey gelmez ama güzel ödemiş gerçekten. Bir 100 lira daha 8000 liraya tamamladı ve konuyu kapattı. Tebrik ediyorum ve sıradaki oyuna geçiyorum. Bunu da Recep gönderdi. Çok kısa ve çok tatlı bir kazanç. Hemen araya bir sıkıştırayım istedim. Böyle bir kazanç herkese denk gelsin yani. Ara ödemenin güzelliğine bak. Ara ödemenin güzelliğine bak. 1 lira çevirirken zın diye böyle bir şey gelse hepimize efsane olmaz mı? Recep'im tebrik ediyorum. Hadi bakalım sıradaki oyunla devam. Ve Tanju'dan gelenlerle devam ediyoruz. Bu ve benzeri çok fazla kazanç gönderdiği için hepsini takip edemiyorum ve aynı şekilde heyecanlanmıyorum diyecektim ki şu 500 çarpanı görüp de heyecanlanmamak elde mi ya? Evet. Tanju son bir haftada herhalde 3 mü aldı, 4 mü aldı? Bayağı bir max'ini aldı. Hepsini gönderdi ama hepsini aynı anda yayınlayamayız tabii ki de. O yüzden arasından bir tanesini rastgele seçip aldım. Daha fazlası için Telegram kanalına gelin. Anlık olarak takip edersiniz arkadaşlar. Oy, bir 100 daha attı. Çok güzel değil mi ya? Şunun 20 lirada ya da 50 lirada falan denk geldiğini düşünsenize. Hadi zaten son bir spinde bir tane daha patlarsa konu kapanır. Konu kapanır. Patlat dedeciğim, patlat. Çak yıldırımı çakmadı. Hop. Tamam. Bu defter burada kapanmıştır. Kalan 7 spin de dedeye kaldı. Hadi sana güle güle dedi. Max win. İşte şu üstte şu Max win yazısını görünce insan bir acayip mutlu oluyor. Sıradaki oyununa devam. Yine bir Gates of Olympus. Yine bir 5 TL. Güzel bir başlangıç. Bunda max değildi yanlış hatırlamıyorsam. 150, 162 mi? 167. Oy. Çok güzel bir başlangıç.
Sizler de kazançlarınızı göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler de yayınları sizlere de buradan izleyen herkese çok teşekkürler. Telegram kanalına mutlaka bekliyoruz arkadaşlar. Telegram'da dediğim gibi oyunlarla ilgili hem sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz, hem taktiklerimiz, tekniklerimiz var. Oynadığımız sitelere de yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bu oyunları oynarken güvenle oynamaya özen gösterin. Güvenilir olmayan sitelerden mümkünse uzak durun arkadaşlar. Oy. Bitti mi? Bitmedi galiba. Bitti mi? Bilemedim. 1800 daha bitmedi. Max yine 4500 var. Galiba bitti şu anda. Aynen. Bu konu burada kapandı. Gates of Olympus'ta sizlere veda ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazlası çok yakında. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.